Sırtını ağaca verip oturmuş, bedenini saran heyecanın aksine sakin kalabilmiş tek yeri olan elleri toprak zeminde kurumuş çam iğneleriyle oynuyordu. Bir tanesini eline alıp sivri ucundan tuttu. Genişliği seyre dalma ihtiyacıyla bulutsuz gökyüzüne çevirdi gözlerini. Mavi ve yumuşak görünüyordu. Delikanlı naif bir gülümsemeyle birkaç kez hafif hafif dudaklarına batırdı çam iğnesini. Dün akşam karanlığında kümesin telleri arasından horozun karanlık silüetiyle göz göze geldiği anı hatırladı. Sonra toprağın arasından ayıkladığı küçük bir taş bulmuştu. Birden kulakları keskinleşmiş, gece kendini bir bütün olarak hissettirmişti. Duruşunu aldığında çarpıntısı kesilmiş, yutkunarak odaklanmıştı. İki katlı evin yukarıdaki penceresine tereddütle fırlatmıştı. Korktuğuna şaşırmıyorsa da dudaklarında hissettiği sıcaklık ona cesur olmasını fısıldıyordu sanki. Önce perdede bir hareketlenme oldu. Kaçıp uzaklaşma isteğine karşı koymak zorunda kalmıştı. Yeni terlemiş bıyıklarına, erkekliğin nişanı gibi yalnızca orada olduğunu bilerek dipten gelip genişleyen basınç gibi göğsü genişleyerek sırtını dikleştirmişti. Bahçenin ortasında dikilirken odanın ışığı yanmış, yüzünü aydınlatmıştı. Korkuyla karışan cesaretin ve ilk gençlik heyecanlarının ifadesine verdiği ışık, bomboş bir hayattan anlam doğuracak cinstendi. Gözünü bile kırpmadan perdenin yavaşça aralanmasını izlemiş, açılan pencereden aralanan başına hayranlıkla bakmıştı. O an gecenin bütünlüğü bozguna uğradı ve ona bakıp gülümserken hiç de belli olmayan bir coşkuyla koşma isteği duymuş. Dudaklarını ısırmak istemiş ama görünürde yalnızca birkaç adım ileriye yaklaşmıştı. Perdenin arkası aydınlıktı ama kızın yüzüne ışık düşmüyordu. Etrafına bakındı, sonra fısıldar gibi bir ses tonuyla "Yine aynı yerde, aynı saatte," dedi. "Yakalanmaktan çok korkuyorum," dedi bir adım geri atarak. "Bence sen korkmaktan bile korkuyorsun. Hatta benden bile," dedi kız biraz öne eğilerek. Masum yüzünde bir suçlama yoktu. Birden köpekler ulumaya başladı. Uzaktan gelen bir sesti bu. Delikanlı telaşlandı. Saklanma isteğiyle birlikte kafasını sağa sola çevirmek istiyor, evdekilerin uyanması ihtimali boğazını düğümlüyordu. Sonra tam tersi, bağırmak istemiş ama kendini tutmuştu. Şimdi kafasını ağacın sert gövdesine dayamış. Bir yakasında orman bulunan tepeliğin genişliğine gözleriyle uzanmışken iyi hatırlıyordu ki geçen gün tam da burada dudakları ilk defa bir başkasınınkine değmiş. Bütün orman yok olmuş. Hayatında hissettiği en güzel korkuyu duymuştu. Bacaklarını gövdesine doğru çekti. Mide bulantısını ağaçların rüzgarla sallanmasına bağladı. Epey erkenden gelmişti. Bir süre hiçbir şey yapmadan durup etrafı dinledi. Başını dosdoğru yukarı kaldırıp dalların arasından geçen gün ışığını seyretti. Kendisi hakkında pek düşünmese de hassas biri olduğunun farkındaydı. Dudaklarındaki sızı geçince birdenbire ayağa kalkıp gitme isteği duydu. Sonra ileri geri yürümeye başladı. Gelmeyecek diye mırıldanıyordu. Ben bir korkağım.
Ağzında kötü bir tat hissetti. Birden durgunlaşmıştı. Hatırladıklarını tekrar düşünmek istiyor. Her deneyişinde elini ağzına götürüp vazgeçiyordu. Ormanın renkleri çok daha cansız görünmeye başlamıştı. Hayat değil, dikili direklerden oluşma ruhsuz bir yerdi sanki. Yine de beklemeli miydi? Ayakları altında çam yapraklarını ezerek ve bundan keyif alarak tekrar ağacın dibine oturdu. Gökyüzü bulutlanmış, yer gölgelenmişti. Bu basit geçiş ona çok şey anlatırmış gibi geldi. Karamsarlığın ötesine geçmek yalnızca bir ton uzağındaydı. Gözlerini kapadı, sonra dayandığı ağacı da unutmuştu bir anda. İyice yumdu gözlerini. Bir sıcaklık hissediyordu. Geçen gün hayatında ilk kez öpüştükten sonra ağacın dibinde oturmuşlardı. Kız ona sormuştu. Şu anda aynı duyguları hissediyor olmalıyız değil mi? Nutku tutulmuştu. Zira hissettiği şeylerin tarifi imkansızdı. Yalnızca titrek bir halde elini tutmuş, sıcaklığı karşısında dehşete kapılarak derin bir soluk alıp gözlerini kapamıştı. Şimdi yanında oturduğunu hayal ediyor. Gözlerinin dolduğunu fark etmiyordu bile. Toplanmamış saçlarındaki sabun kokusu burnuna gelir gibi oluyor. Bıyıkları hakkında ne düşündüğünü merak ediyor. Ama gelmeyeceği kaygısıyla karamsarlığa kapılıyordu. Neden yaptığını bilmeden hırıltılı bir soluk çıkarmaya başladı. Öyle geliyordu ki kendini iyice koyvermişti. Artık emin gibiydi. Gözlerini açıp karanlıktan bir çırpıda kurtuldu. Kollarını gevşek bir halde iki yana açtı. Toprağın serinliğini hissediyordu. Kafasını kaldırıp gözlerini gökyüzüne çevirdi ve ilk ve tek öpücüğünü sonsuz bir zaman döngüsü içine hapsetmiş gibi kafasında döndürerek, bedeninin her yerinde hissederek yeniden tekrar tekrar hatırladı. İçinden yerinden kıpırdamak bile gelmiyordu. Mavi gökyüzü ve şekillenen bulutlar uçuşan hayalini daha da harlıyordu. Gözleri bir kuşa takıldı, yenik ama huzurlu hissetti bir an. Tekrar en tepeye, ağacın dallarına çevirdi gözlerini. Derken gözleri düşerken takip ederek bir kozalak yere düştü. Yokuşun tam ucundan aşağı yuvarlanmaya başladı. Derin bir soluk alarak karşıya baktı. İleride düzlüğün gerisinde kalan ağaçlık alanda biri yürümeye başladı. İşte gelen oydu. Adım adım yaklaşıyordu. Nefesini bırakmayı unutmuştu delikanlı. Ama kavislenen dudaklarıyla gözleri parlamıştı.